Dakika 55. Atsalar 3'ü var ya. Galatasaray için facia olabilirdi sonu. Bak söyleyeyim sana.
He, işte geldik hocam kritik pozisyona.
Ya o pozisyon nasıl olmaz ya? Yani Kayserili oyuncunun top şu pozisyonda burasına geliyor. Şöyle aynen böyle geliyor. Kayserili oyuncunun böyle geliyor.
Evet.
Bu oyuncunun da böyle geliyor Galatasaraylı. Hocam bak.
En net pozisyon var. Şimdi gelecek şu.
Tut topu, orada tut topu.
Bunu tut tam gel geri. Evet. Tam dokunduğunda duralım. Gelsin. Şu.
Dur. Bak hocam. Bu kural koyan amcamlar enteresan işler yapıyorlar. Yani olacak şey değil. Bir kişi taş atar, 50 kişi düzeltemez.
Ha, o kuralı vereyim mi? İstiyor musun? Kuralı ne diyor?
Ver. Önce kuralı ver.
Bir kuralı verelim. Bunu yana koyalım.
Sonra konuşayım.
Kuralı da verelim. Diyor ki efendim bu kural, eğer oyuncu aşağıdakileri yaparsa bu bir ihlaldir. Rakip takım kalesine kaleci de dahil kazara bile olsa, kazayla bile olsa, eli koluyla doğrudan, top eline koluna kazayla bile olsa temas ettikten hemen sonra gol atarsa. Yani gol olursa kazayla bile olsa hemen o hamle direkt gole dönerse, kazayla bile top eline koluna çarpsa açık ama gol olur diyor.
Hocam ver top bana.
Topa elle müdahale.
Ver top bana.
Buyur hocam.
Hocam bak. Sen kamera bu çekiyor değil mi bize?
Yani ihlal olur diyor. Düzeltiyorum. Gol olur değil, ihlal olur diyor.
Şimdi şu kamera bizi alıyor değil mi?
O da alıyor. Şu da alıyor hocam.
Şu mu alıyor? Şu alıyor. Tamam. Şimdi bak. Sen şunu sol eline al kağıtları. Şu kolunu yapıştır.
Şöyle.
Heh. Bakın.
Ben Barış Alper'im şu anda.
Bakın seyirciler. Bakın sayın sevgili seyirciler. Bana mantığınızı anlatın. Benim pek aklım almıyor. Biraz oynadım top filan ama aklım almıyor. Hocamın eli yapışık. Bak açık değil. Bakın şöyle yapışık.
Şöyle.
Şimdi bu arkadaşın eline bu defans olursa defans. 4 numara oynuyor baba. Milli takımda müthiş bir oyuncu Ender. Çıkıyor, vuruyor, kafayı kolu açıyor, uçuyor. Korner atıyor, kafa atıyor, gol atıyor filan bu adam. Top eline çarpıyor. Bu defans. Top böyle. Bak yan dön. Top böyle. Tamam mı?
Hı.
Şöyle dön. Hocam defansın eline bu top böyle çarparsa ve devam ederse Devam. Devam. Neden? Kural. Bu amcamların yaptıkları kural. Ben de bunu mantıklı karşılıyorum. Yani bu Ender'in kolu yapışık. Yani bu vücut bu.
Savunma oyuncusun sen.
Bu vücut. Çarpıyor gidiyor. Buraya da çarpar, buraya da çarpar filan vücut. Elim böyle buraya çarpar. Vücut bu. Ama ve lakin beyler 1000 tane şey gelmiş bana. Mesaj. Hücumcunun kolu burada. Bu hücumcu şimdi. Değiştirdim bunu. Buradan geldi top koluna buraya vurdu. Kapalı ya.
Şuradaki gibi.
Kapalı. Gol olursa iptal arkadaşlar. Bana birisi anlatsın bunu ya.
Mantığını.
Birisi bana anlatsın abi mantığını. Ya bu tamam. Defansım. Tamam. E bu hücumcu. La bu da aynı. Bu da vücut. Bu kolumu nereme sokacağım? Nereme? Defans da olsam, hücum da olsam bu kolumu nereme sokacağım? Arkadaşlar nereme? Ayıptır ya.
Ama İFAB demiş ki böyle olursa ihlal olur.
O ifabı yiyeyim, ifabı yiyeyim.
Buna İFAB'ın getirdiği hocam
O ifabı yiyeyim. Bana bir anlatın ya. Neyin mantığı bu abi?
şu, kol gol atma uzvu değildir.
Ya kol gol atma uzvu değildir de kol böyleyken değildir.
Diyor. İFAB diyor, İFAB diyor. Ben demiyorum, İFAB diyor.
Ya ben ifabı öpeyim. Ben o ifabı öpeyim. Ya kardeş ikisinde de kolum böyle. Defans da böyle çarptı. Tamam değil. E hücumcu da çarptı öbür türlü. La yürü gidin ya. Yürü gidin abi ya. Böyle bir geri zekalı bir şey olur mu ya? Bana anlatın. Onların bir tanesi işte Türkiye'de eğitim veriyor ya hakemlere. Onların biri Türkiye'de hakemlere eğitim veriyor.
Jude Dallas. Şey var, asıl Ellery İFAB'ın teknik direktörü, İFAB hocası.
Tamam. Ya bana anlatsın abi. Mantığını anlatsınlar ya.
İşte bu mantığı bu.
Ya ama olur mu abi? Ya bu kolum benim bu.
Yani
Bu kolum benim bu. Çarptı.
bu kuralı biliyorsun geçen sene yeni kural bu.
Değil. Çarptı.
Geçen sene koydular bunu.
Gol iptal.
Yani 2021-22 kitapçığına girdi. Yeni kurallardan biri efendim. Erman Hoca ile şunu konuş. Ya bu futbolun doğasına aykırı. Böyle savunmada penaltı olmuyorsa hücumda da gol olmalı diye.
Evet.
Hocam mantıklı, tamam doğru ama böyle bir kural koydu bu adamlar diye konuştum.
Ya bak topa vurdun. Hocam topa vurdun. Şöyle duruyorum. Şöyle duruyorum ya şöyle. Ve böyle duruyorum. Bazen kapatıyorum ya. Hani şeyime gelmesin diye böyle veya böyle yapıyorum ya. E geldi buraya vurdu gol oldu.
Adam işte diyor ki kazayla bile olsa diyor kardeşim kolla gol atılmaz.
Ya bana anlatsınlar abi ya.
İşte kolla gol atılmaz diyor.
Demiş yani.
<laughs> Ya olacak şey değil.
Demiş hocam. Hocam ona bakarsan en direkt vuruş için de dedik.
Hocam en direkt vuruşu yıllarca anlamış değilim. Yıllarca ya 70 yıldır, 65 yıldır. O en direkt vuruş hala nasıl? Dünyada hele bizde var ya en direkt vuruşların %95'i yanlış.
<laughs> Evet ya.
Ya kaldırın onu ya, kaldırın. Endireği mendireği kaldırın abi ya. Neyin endireği?
Ama işte böyle olunca da insanlar bu şekilde isyan ediyor.
İşte buyurun abi. Bak. Bak.
Ama ha söyleyeyim, kurala göre doğru. Futbolun doğasına göre o öyleyse bu niye böyle?
Kitap bunu yazıyor değil mi? Kitap bunu yazıyor değil mi?
Kitap yazıyor.
Ben o kitabı da öpeyim. Ya bu nasıl bir kitap abi ya?
Kural o.
Zaten bizim hakemler de kitap açıyorlar ya eskileri yeniler. Kitabı. Ne kitabı la?
İşte hocam ne yapacak adam?
Doğru.
Onu uygulayacak.
Yani hakemin bir hatası yok burada.
Yok yok. Var içinde, hakem içinde kural bunu diyor.
Anayasa kara kaplı defter öyle yazıyor.
Bunu diyor, bunu diyor, bunu diyor. Yani biz şunu söyleyelim en azından neden böyle olduğunu. Kural diyor ki efendim kazayla bile olsa kol ele çarpıp rakip kaleye giderse ihlal olur, gol değeri kazanmaz.
Ama öbür türlü kapalı kola çarpıp ileri yani defans olursa devam. Hayda. Defansa olursa devam, hücum. La oğlum gol atmaya gidin la, esas futbolun gayesi fazla gol.
Aynı.
Fazla gol olması için de bu çarpıp girerse golü ver. Golü ver. Yapacaksan ötekini yap, biliyor musun?
Mesela ben 1 santim, 1 santim, 2 santim offside'larda da gole prim tanımalı bence.
Kapalıyken bile çarptı, penaltı de bak. Madem gol attıracaksın, o zaman tam ters yap. Defansa böyle bile olsa ver, şöyle yaparsa verme, hücumda ver.
Değil mi?
Bak tam tersini yapman lazım.
Doğru doğru.
Sen gol attırmak için oyun kurallarını değiştiriyorsun ya. Neyse ya, ne diyeceğiz abi?
Burada zorlaştırmış.
Koca başlar öyle yapmış, koca başlar.
Evet.
Koca baş.
Yani efendim bunun sebebi bu. Şu az önce koyduğumuz, getirdiğimiz kural nedeniyle top kazayla bile olsa koluna çarptığı için gol değeri kazanmadı. Hatta yani işte çok enteresan. Evet, kural bu diyor. Devam.